Bugün bir hafta oldu zeytinimizi kuralı. Şimdi sularını değiştireceğiz. Biraz daha hızlı olsun diye haftada bir yapmayacağım. 3 günde bir değiştireceğim. Ve 3 günde bir değiştirdiğim için daha hızlı olacak. Yine tüm aşamalarını göstereceğim. Aynı zamanda şurada şey koymuştum. Yağlı kağıt koymuştum. Üzerinde herhangi bir işte ebelenme ya da işte manlanma dediğimiz olayın yaşanmaması için. Bu arada çıkışları da görüyorsunuzdur. Küçük küçük kabarcıklar çıkmaya devam ediyor. Şimdi bunu neden koyduk? Onu biraz daha net anlatabilmek için. Evet, kapağını açtım. Çıkartıyorum bunu. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Herhangi bir manlanma, işte o ebelenme dediğimiz şey yok. Şurada bakın çevresinde var. Ama suya karışmamış. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu birazcık sildim şöyle. Gerçi o zaten gidecek de. Şimdi bir de ekstra başka bir tane yapmıştım ve onun üzerine örtmedim. Evet, durum bu. Mutlaka üzeri kapanacak arkadaşlar. Kapatmazsanız üzeri bu şekilde manlanır, ebelenir. Görüyor musunuz? Bunlar olmasını istemiyoruz. Bak aynı zamanda çiziğin bir tanesi şöyle yukarıda kalmış ve içi mahvolmuş. O yüzden ne yapıyoruz? Mutlaka üzerini kapatıyoruz. Naylonla kapatabilirsiniz. Benim yaptığım gibi doğal olsun diye, yani en azından içine geçmemesi için. Çünkü uzun süre bekleyecek bu. Yağlı kağıt koyabilirsiniz ya da başka bir alternatifiniz varsa onunla kapatabilirsiniz. Bakın hiçbir problem yok burada. Burada gördüğünüz gibi manlanma söz konusu. Hatta şöyle yaparsak daha net göreceğiz. Suyumuzu boşaltıyoruz arkadaşlar. Tamam, boşalacak. Şu altında beyaz bir şeyler görürseniz korkmayın ya da endişelenmeyin. Yani genelde oluyor. Zeytinyağının o beyazlığı bu alt tarafta bazen kalabiliyor. Evet. Suyumuzu boşalttık. Yine aynı şekilde 100 gram tuzumuzu, 100 gramı öğrendik artık. Şu kadar. Benim bardağımın ölçüsü, siz de kendi ölçünüzü yaratabilirsiniz.
Boşaltıyorum. Direkt içine kesinlikle koymuyoruz arkadaşlar. Bir suyun içinde eriteceğiz. Tuzumuzu karıştırıyoruz. Dibinde yine mutlaka kalıyor. Evet, artık tamamını suyla doldurabiliriz. Tuzu mutlaka koymalıyız arkadaşlar. Bazı zeytin salamurası yapan arkadaşlar koymuyorlar. Ancak suyun içindeki klor ve birçok madde zeytinin bozulmasına yol açıyor. Şimdi şunu şöyle bir kapatıp bir sallayayım. Tuz her yerine geçsin. Şu yağlı kağıdı kullanmaya devam edeceğim. Bir daha yıkıyorum. Şöyle yanında bazı manlanma emareleri vardı. Onları da yok etmiş oluyorum. Şöyle bakın. Hava almayacak şekilde kapatacağız. Yağlı kağıt da bu arada yumuşamış. İstediğiniz gibi şekili verebilirsiniz. Şöyle üstünü biraz geçirttirdim. Evet. Tamamdır. Kapağını kapatabiliriz.
Bugün zeytinimizi kurduğumuzdan itibaren 10. gün. İlk bir hafta bekletmiştik hatırlıyorsanız. Daha sonra da bugün 3. gün. Yani toplamda 10 gün olmuş oldu. İkinci suyunu değiştiriyoruz. Ne kadar çok sık değiştirirseniz o kadar çabuk olur zeytin. Ama tabii bizim reçetemizde bir hafta olarak size vereceğiz. Ama biraz daha artık hızlı olmasını istiyorum. Videonun da uzamasını istemiyorum. O yüzden bir haftanın sonundaki su değiştirmelerini 3 günde bir yapacağım. Bugün ikinci suyumuzu değiştireceğiz. Açalım. Gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Çıkışları görüyorsunuz. Zeytinimiz olmaya devam ediyor. Şimdi hemen suyunu değiştiriyorum yine. Aynı şekilde tuzumuzu koyuyoruz. Tuzu koymadan biz kesinlikle yapmıyoruz. Üçüncü suda tadına bakacağız. Eğer üçüncü su değişiminden sonra tatlanmışsa salamura suyunu verip salamuraya bırakabileceğiz arkadaşlar. Ve yaklaşık 2 hafta içerisinde de yemeğe hazır olacak. Evet. Yine karıştırıyoruz. Dibinde tuz kaldı. Zeytin işi gerçekten sabır işi. Sabretmeden olmuyor arkadaşlar. Yine kapatacağım bunu arkadaşlar. Yine bunu göstermeme gerek yok. Dediğim gibi 3. suda tadına bakacağız. Tatlanmışsa, acı suyunu salmışsa salamura suyunu koyacağız. Yoksa bir su daha değiştireceğiz. Diğer su değişiminde yine görüşmek üzere.
Ve üçüncü suyumuzu değiştirebiliriz artık. Kabarcık çıkışlarımız devam ediyor. Yine bir tadına bakıp karar vermekte fayda var. Bir tanesinin tadına bakacağım şimdi. Büyük ihtimal su yine yenileyeceğiz ama yine de tadına bakmak istiyorum. Acılığı ne durumda? Yağlı kağıdımı hemen yıkayıp koydum ki üstüne tekrar örteceğim. Buradaki püf noktası da arkadaşlar değişik yerlerinden zeytini almak. İlk baştaki zeytini aldım, yedim. Acısı çok fazla ama alttakinin olmayabilir. O yüzden farklı farklı yerlerinden denemeniz gerekiyor. Evet. Acılı üsttekinin gitmemişti. Ortadan bir yerden bakacağım şimdi. İlginç bir şekilde ortadakinin biraz daha az acısı var. Üsttekinin daha acısı vardı. Belki de tam suyunu salmadı. Ama devam ediyor. Üçüncü suyumuzu yine değiştireceğiz arkadaşlar. Boşaltıp yeniden aynı işlemi tekrarlıyorum. Değişen hiçbir şey yok. Yine aynı ölçülerde tuzu koyacağız. Bu civarda. Tuzu eritip koydum. Şimdi geri kalanını yine suyu dolduruyorum. Şimdi kapağını kapatabiliriz. Üçüncü suyumuz da değiştirildi. Umarım dördüncüsüne gerek kalmaz. Acılığını salar. Ama eğer yine acı olursa dördüncü suyu değiştireceğiz. Tekrar bakacağız tadına. Acılık devam ediyorsa en fazla bir kere daha değiştirebiliriz. Onun dışında salamura kısmına gelmeye çok yakınız artık.
Dördüncü suyumuzu değiştirmeye başlayacağız şimdi arkadaşlar. Üçüncü suyumuzu değiştirmiştik, tadına bakmıştık. Acılığı devam ediyordu. Çıkışlarımız hala yaşanıyor gördüğünüz gibi. Ancak zeytinlerin sarıya dönüşünü görüyorsunuz. Bir sonraki suda acılığını çok daha fazla salacağını düşünüyorum. Evet, dördüncü suyumuzu yine değiştirebiliriz. Yine aynı şeyleri tekrarlayacağım için buraları kesiyorum. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Dolayısıyla tuzu koyarken en azından göstereyim tekrar. Bu ölçüden hiçbir zaman şaşmadık. Ağzını kapatmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bu yağlı kağıt gerçekten çok işime yaradı. Hiç manlanma veya işte ebelenme dediğimiz o şey kesinlikle meydana gelmiyor. Şöyle hafif üstü çıkardık yine. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Evet. Dördüncü suyumuz değişti. 3 gün sonra yeniden görüşmek üzere.